Dünyaca ünlü yönetmen Roman Polanski, dünyaca ünlü aktör arkadaşı Jack Nicholson'ın evinde on üç yaşındaki Samantha Gailey'e uyuşturucu vererek tecavüz etti. Dünyaca ünlü oyuncu ve yönetmen Woody Allen, evlatlık kızına yıllarca cinsel istismarda bulundu. Dünyaca ünlü ressam Pablo Picasso, hayatına giren tüm kadınların neredeyse hayatını perişan etti. Bu kitap bu insanlara canavar diyor. Canavarlarla Neden Okumalıyız başlıyor. Evet, konumuz canavarlar. Medusa Yayınları Berrak Göçen'in çevirisiyle bunu Türkçe'ye kazandırmış. Ben de okumayı bu kitap üzerinden yaptım. Hemen söyleyeyim, başarılı bir çevirisi var. Gayet akıcı. Kim yazdı? Claire Dederer yazdı. Monsters bunun orijinali. Bakın burada diyor ki hayranların ikilemi, ama orijinalde diyor ki kötü adamların ürettiği iyi sanatla ne yapacağız diyor. Burada da çevirmen hayranların ikilemi. Bu bir ikilem aslında. Kötü insanların iyi sanatları. Canavar adamların sanatıyla ne yapmalı? Hemingway, Polanski, Woody Allen, Michael Jackson, David Bowie ya da Picasso'nun eserlerini sevebilir miyiz? Dahi sanatçı ayrıcalığı hak ediyor mu? Bir sanatçının harika bir eser yaratması için canavar olması mı gerekir? Sanatçıların yaşamları, ürettikleri eserlere bakışımızı körleştiriyor mu? Güzel sorular değil mi? Gelin şimdi detaylara inelim. Şimdi kitaptaki hikayelere bakalım. on üç yaşındaki bir kıza tecavüz ettikten sonra Polanski bir süre hapis yatıyor Amerika'da. Sonra çok detaylara boğmayayım sizi. Bir yolunu bulup, kabaca söylüyorum, bir yolunu bulup Avrupa'ya kaçıyor. Şimdi bu olay bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yaşanıyor. Ve devamında Roman Polanski'ye ne oluyor? Oscar ödülü alana kadar birçok ödül kazanıyor, filmler çekiyor, ünlü oyuncular, ünlü yapımcılar, ünlü senaristler, ünlü herkesler, herkes Polanski'nin etrafında. Polanski kariyerini çatır çatır inşa ediyor. Oscar kazanıyor Piyanist filmiyle. Şimdi bunu izleyen ve, e, birçok insan belki şunu söyleyebilir. E, Roman Polanski çok iyi bir yönetmen. Bence de çok iyi bir yönetmen. İşte zaten soru da burası. Bu insan bu olay yaşadıktan sonra, yani yaptıktan sonra, e, hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam etmeli mi? Cezasını çekmekten de kaçıyor bu arada. Gerçek anlamda bir özür de dilemiyor. O insanın, yani mağdur ettiği insanın hayatındaki durumu, e, tazmin edecek bir şey de yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Sadece kendini kurtarıyor. Kendini kurtardıktan sonra da her şey olduğu gibi devam ediyor. E zaten iyi bir yönetmen. Peki Diğer taraf, asıl mağdur olan Samantha Geimer ki yeni soyadı daha sonra Samantha Geimer oluyor. Samantha Geimer o günler için ne söylüyor? Olay yaşandığında çok öfkeli bir kızdım. İnsanların beklediği gibi davranmadığıma eminim. Ama daha sonra insanlar sizi ilginç, zarar görmüş, travmatize olmuş halde görmek istiyor. Size olanları abartıp yaşadıklarınızı daha ilginç hale sokmak istiyorlar. Ama ben buna pek karşılık vermedim. Çünkü ben öyle biri değilim. O yüzden benim iyi olmam, atlatabilmem o dönem herkes için hayal kırıklığı oldu. Tanıdık geldi mi? Yani tecavüze uğramışsın, tacize uğramışsın, çok mağdur olmuşsun. Yani çok anormal olman lazım. O travmatize halini göstermen lazım. Yani sen diyorsun ki ben tecavüze uğradım. Bu zaten başlı başına bir cesaret. Yani bu cesaret isteyen bir şey. Bunu açıklayabilmek. Hele ki ünlü bir insan, güçlü bir insan tarafından bunun yaşandığını söylemek zaten hem cesaret istiyor hem çok ağır bir yükün altına girmiş oluyorsun ama yetmiyor. Göster başka neler oldu. Sonra yeni sorular geliyor. İşte o saatte orada ne işin vardı? Sen niye oraya gittin? Ki bunu da söylüyor Samantha. Çok bilindik, tanıdık şeyler. Samantha onu da söylüyor. Diyor ki hani annemin hatta beni işte sattığını söyleyenler bile oldu diyor Roman Polanski'ye. Annesinin bilgisi var bu arada. Fotoğraf çekimi için evine geliyor. Yani bir on üç yaşında bir kız dünya ünlü bir yönetmenin evine geliyor fotoğraf çekimi için ve yapma, hayır, dur demesine rağmen o kız tecavüze uğruyor ve hala sorular devam ediyor. Onun orada ne işi varmış, annesi ne durumdaymış, annesi onu niye korumamış? Eril kurulu düzenin soruları bunlar kadınların üzerinde. Ama Claire Dederer zannetmeyin ki bütün kitabı erkekler üzerine kurdu. Kadınlar da var, onlara da geleceğiz. Ama bir başka erkeğe geçelim mi? Dünya ünlü ressam Pablo Picasso. Kanada'nın Vancouver kentinde bir müze var. Picasso'nun ilham perileri. Müthiş değil mi? Dahi Picasso'nun ilham perileri. Hemen koşa koşa gidersiniz, görmek istersiniz eğer sanata ilginiz varsa. İşte bu ilham perileri Picasso'nun hayatına giren kadınlar. Bütün sevgilileri diyelim. Bu sevgililerinden bir tanesine, François Gilot'a diyor ki iki tür kadın vardır. Tanrıçalar ve paspaslar. Picasso kadınları tanrıçalar ve paspaslar olarak ikiye ayırıyor. Ve evet, dediğini de yapıyor. Tanrıça olarak bellediği kadınları kendi ilişkisi içerisinde paspasa çeviriyor. Peki Pablo Picasso bu kadınların hayatlarını nasıl mahvetti? İşte Vancouver'daki o sergide, o müzede bütün kadınların, yani hayata girmiş olan bütün kadınların biyografi bilgileriyle Picasso'nun kendilerine uyguladığı doğrudan fiziksel şiddet, ki bunun içerisinde François Gilot'un yüzüne sigara söndürmek de dahil olmak üzere fiziksel şiddet, onları aşağılama, manipüle etme, kullanma, her türlü şey ve devamında da bir tanesinin ilişkiden sonra artık kendisini bulamayıp dengesi dağılmış vaziyette intihar etmesine kadar işi vardırdığı hayatlarını perişan ettiğinin anlatımı o müzede yer alıyor. Dolayısıyla Pablo Picasso sizin bildiğiniz Pablo Picasso değilmiş. Belki bunu biliyordunuz ama kadınları buruşturup, kullanıp çöpe atan e, bir zorba e, Pablo Picasso. Peki biz ne yapmalıyız? Orada güzel bir cümle var. Diyor ki siz tükettiğiniz sanatla iyi veya kötü olmazsınız. Onlar yaptı ne yapıyorlarsa. Roman Polanski kendisine yöneltilen tecavüz suçlamalarıyla ilgili bir keresinde şöyle bir şey söylüyor. Eğer birisini öldürmüş olsaydım bu o kadar ilginizi çekmeyecekti. Ama bir kızı düzmek, hem de genç bir kızı. Hakimler genç kızları düzmek isterler. Jüriler genç kızları düzmek isterler. Hepimiz genç kızları düzmek isteriz diyor. Genç kız denilince de akla gelen bir fenomen vardır. Hepiniz duymuşsunuzdur. Lolita. Kitapta Lolita'ya genişçe bir yer verilmiş. Peki bu Lolita nedir? Bu Lolita ismi nereden gelmektedir? bin dokuz yüz elli beş yılında e, yine yetenekli bir yazar Vladimir Nabokov'un İngilizce bir şekilde yazmış olduğu romanın adı Lolita. bin dokuz yüz altmış iki yılında da Stanley Kubrick'in bunu yine aynı adla Lolita ismiyle bu filmi çekmesiyle tabii daha popülerleşti. Bu filmin ardından da işte bin dokuz yüz hatta iki binlere kadar galiba, işte bakmadım ama üçten fazla gördüm. Benim de hatırladığım bir iki tane var. Bir sürü Lolita filmi çekildi. Kitabın bir diğer ismi de şu: Beyaz ırktan dul bir erkeğin itirafları. Beyaz ırktan dul bir erkeğin itirafları. Şimdi Claire Dederer Lolita meselesine çok dikkatlice bir giriş yapıyor. Hemen hatırlayalım roman ne anlatıyor? Roman Humbert isminde bir yetişkinin, böyle işte kırk elli yaşlarında bir adamın, e, üvey babası olduğu Dolores isimli on iki yaşındaki kıza takıntılı olmasından sonrasında bu işin, e, peşine düşmesi, Dolores'e Lolita ismini vermesi, onu takip etmesi, manipüle etmesi, rıza üretmesi ve devamında tacizler ve tabii ki tecavüz olarak çok rahatlıkla söyleyebileceğimiz, yani her yerde onunla gezip, e, onunla cinsel ilişkiye girmesi ve kendi penceresinden bu takıntısını anlatan bir hikayedir. Roman bunu anlatır. Claire Dederer diyor ki, eğer diyor bu Lolita'yı işte Nabokov şimdi yazsaydı basılabilir miydi? Hiç zannetmiyorum diyor. O halde düşünmek gerekiyor. Eğer bugünlerde, yani yaşadığımız tarihte böyle bir romanı bastığın zaman bunu çok büyük tepkiler gelecekse neden gelecek bu tepkiler? Şimdi zaten Dederer'ın sorduğu soru bu. Diyor ki Nabokov bu romanı yazmakla neyi amaçlamaktadır diyor aslında. Bu romanı yaz, yazarken romanın içerisinde Humbert'ı övmüyor. Yani evet, bir yetişkin bir insan on iki yaşındaki bir kıza kafayı takıp onunla cinsel ilişki kurabilir. Bunun için rıza üretebilir, takıntı yapabilir demiyor. Yani bunu normalleştirmiyor. Ama bu düşüncenin karşısında da durmuyor. Ha tabii ki bir sanat eserinde e, böyle ahlakçı bir yerden e, nerede durduğun, mesajın ne diye bir e, sanat üreten insan zorlanmaz tabii ki. Ama zaten o zaman soru şu. Bu Lolita isimli bir e, romana ihtiyaç var mıydı? Varsa hangi sorunu çözüyor veya insanlara ne faydası var? Çünkü çok apaçık bir şekilde bu Lolita üzerinden normalleşen ifadeler, konuşmalar vardır. İşte Lolita, tam bir Lolita, Lolita gibi olmuşsun, Lolitacılık yapmak, işte Lolita olmak gibi şeyleri herhalde duymuşsunuzdur. Bunlar etrafımızda duyulur. Anlatılan hikaye ise on iki yaşındaki bir kızın yetişkin birisi tarafından manipüle edilmesi ve tecavüze uğraması hikayesidir. Gelelim kadınlara. Canavar kadınlar da var kitapta. Canavar listesine oturttuğu kadınlar. Hemen onların kim olduklarını bir gözden geçirelim. Çünkü orada bağlam olarak söyleyeceğim birkaç şey var ki kitap zaten bunu vurguluyor. Bir tanesi Virginia Woolf. Antisemitik olduğu için onu listeye almış. Onun antisemitik söylemleri üzerinden bir sorgulama geçiriyor. E kendi içine tabii ki. Antisemitizm, Siyonizm, Yahudilik, İsrail'in şu günlerde apaçık Gazze'de Filistinlere uyguladığı tarihe adıyla, sanıyla soykırım olarak geçen vahşeti not düşerek bu konulara iki üç hafta sonra yapacağım Prag'da Franz Kafka'nın üzerinden e, yapacağımız yolculukta ayrıca değineceğim. Ama burada şimdi antisemitizm üzerinden e, kitapta Virginia Woolf'tan bahsettiği için burada değinmiş oldum. Bir başkası J K Rowling. O da L G B T karşıtlığı üzerinden yine değerlendiriliyor. Bir başkası Doris Lessing. Doris Lessing de çocuklarını Afrika'da bırakıp, yani iki çocuğunu aslında oğlunun yanına alıyor. İşte kocasını ve iki çocuğunu bir anda pat diye terk edip Afrika'da, Rodezya'da, o zamanki ismi Rodezya, işte şimdiki ismi Zimbabwe, bırakıp İngiltere'ye gelip kendisine yepyeni bir hayat inşa etmesi e, ile değerlendiriliyor. Şimdi orada hatta şöyle önemli bir tespit var. Kadınların en katı yüreklisi ailesini terk eden olmuş oluyor. Bir katil değil, bir tecavüzcü değil, bir tacizci değil, bir sömürücü değil. En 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 ağır şekilde suçlanan kadın annelik görevini yerine getirmeyen. Annelik görevini yerine getirmeyenlerin dışında da ne olmuş oluyor? Aslında bir fikir üzerinden onlar suçlanıyorlar. İşte antisemitik, işte transfobik gibi. Yani bir eylemden çok söylem üzerinden değerlendiriliyor bu, bu insan suçları. Çünkü erkekler ünlülük ve erkeklik avantajlarını birleştirerek bütün bu suçları tam da bu güçlerle işlerken kadınlar sisteme karşı, kendi hayatlarında sisteme karşı o alışılmışın dışında davranarak aslında suçlanıyorlar. İkisi arasında çok büyük bir fark var. Buradan hareketle de Valerie Solanas'a geçelim. Valerie Solanas radikal feminist ve Erkekleri Doğrama Cemiyeti isimli bir, bunun İngilizcesi işte e, Society of Cutting Up Men Bunun da baş harflerinden SCUM diye bir manifesto yayınlıyor. Erkekleri Doğrama Cemiyeti Manifestosu. Fikirleri çok radikal. Hatta şunu da söylüyor. Diyor ki eriller bir devrim gerçekleştiremezler. Çünkü en tepedeki eriller statükonun devam etmesini isterler. Aşağı tabakadaki eriller de yukarıdaki erillere yerine geçmeyi hayal ederler ve dolayısıyla bir devrim olacaksa bu asla erillerin içinde bulunduğu şekilde olmaz diyor. Haksız mı? Çok haklı. Ve Valerie Solanas pop art, yani pop sanatının babası olarak kabul edilen Andy Warhol, Andy Warhol'u onun ünlü sanat işliği Factory'de çekip tabancasıyla vuruyor. Valerie Solanas radikal bir feminist olarak şunu söylüyor. Diyor ki benim siyasi ihtiyaçlarım karşılanmazsa ben mutlu olamam. Ve siyasi ihtiyaçlarla ortaya koyduğu radikal feminizmin idealine baktığınız zamansa hemen hemen mümkün değil bunun olması. Yani en azından kendi başına yapması mümkün değil. Dolayısıyla bir eyleme geçme ihtiyacı hissediyor ve bayağı cinayet teşebbüs, yani gidiyor Andy Warhol'u öldürmeye kalkıyor. Andy Warhol kurtuluyor. O da üç yıl hapis yatıyor. Hatta Andy Warhol'un yanında e, onun yardımcısına da ateş ediyor. Şimdi buradaki eylem de şöyle: Andy Warhol'la tanışıyor, e, gidiyor geliyor Factory'ye. Onun daha öncesinde yazmış olduğu e, kıçına girsin diye böyle sert bir tiyatro oyunu var ve derdi şu, Warhol'lar şunu istiyor ki bunu film yapalım ya da sen bu oyunu sahneye koy. Sürekli ondan onu istiyor ama Warhol onu sallamıyor, yani geçiştiriyor ve uygun bulmuyor. İşte Solanas bir eylem hazırlığında ve kalkıp da böyle bir eylem yapıyor. İşte Dederer da, Claire Dederer da Solanas'ı canavar listesine alırken bunu sorguluyor. Aynı şekilde Doris Lessing'i de listesine alırken bunu sorguluyor. Diyor ki yani işte çocuklarını bıraktı gitti. Ben de bir anneyim. İki tane çocuğumu bırakıp yeni hayat kuracağım kendime diye nasıl onları geride bırakırım? Ancak orada şöyle bir durum var. Tekrar söylüyorum. Adamlar bunu yaptığı zaman, adamlar çocuklarını geride bıraktığı zaman, adamlar çocuklarla yeteri kadar ilgilenmedikleri zaman e, bu görünmüyor bile. Yani sen çocuklarına sahip çıkmadığın konusu hep tartışmalıdır erkek tarafında. Ama kadına çocuk yapışıktır yani onunla beraber. Yani bir anne olarak diye bir cümle vardır ya, bir anne olarak, bir kadın olarak. Hatta bu maalesef tersten de çalışır. Kadınlar da bunu çok kullanmaya kalkarlar. Derler ki işte ben bir anneyim. Yani bu bir savunu haline gelmiştir. İşte eril düzen aynı şekilde kadını da bu şekilde dönüştürmüştür maalesef. Kitapta Walter Benjamin'in bütün sanat eserlerinin altında büyük bir barbarlık yığını yatar sözünü merkeze aldığını görüyoruz. Aslında kitabın üzerine tartıştığı birçok şeyin anahtarı bu cümlede saklı. Ne demek? Bu üzerine biraz düşündüğünüz zaman şunu görüyorsunuz. Aslında aykırı olmak, yani biz büyük bir sanat eseri üretmek için aslında biraz aykırı olman gerekiyor. Aykırılık seni oraya taşıyor. Ve bu aykırılığı aslında hayranlar da alkışlıyorlar. Diyorlar ki evet, bu çok sıra dışı bir insan. Daha sonrasında bu aykırılıkla e, o üretimler sağlanır, bir kez daha alkışlanır. İşte insanlar da kalkıp Bu aykırılıklarını kendi yaşamlarında uygulamaya başlarlar ve ortalığı kırarlar, dökerler. Sonra ortaya bir e, mağduriyet hikayesi çıkar. O mağduriyet hikayesi patlar ve hayranın elinde, o hayran olan kişinin elinde büyük bir bomba durur. Şimdi ben bu sanatçıyı ve sanatı ne yapayım? Biraz düşündüğümüz zaman aslında nasıl cezalandırırız sorusunun cevabını düşünebiliriz. Günümüzde sanatçıların özellikle mesela müzik olsun, işte kitap olsun, film olsun, ya bunları sonuçta bunları tükettiğiniz zaman o insan para kazanıyorlar. Eğer o insan gerçekten hakkaniyetli bir özür dilemediyse, suçunu çekmediyse, reddettiyse, hatta az önce verdiğim örneklerdeki gibi o mağdur ettiği insanlarla dalga geçmeye kadar işi vardırdıysa ve hayata devam ediyorsa ve siz buna öfkeliyseniz o insanın en azından maddi olarak kazanç sağlamasını engelleyebilirsiniz. Ya da şunu söyleyebilirsiniz. Dersiniz ki ortada çok kaliteli bir sanat eseri var ve ben zaten sanat eseriyle ilk tanıştığım andan itibaren, bu üretimle ilk tanıştığım andan itibaren üreten insanla herhangi bir bağ kurmadım. Erkeklerle kadınlar arasında çok derin bir farklılık var. Özellikle işte bizim ülkemizde, Türkiye'de de oldu. Hatta sonra yakın zaman tekrar oldu. Amerika'da başladı. Türkiye'de ikinci, üçüncü dalga oldu. Me Too hareketi. Ben de, benim de başıma geldi. Me Too hashtag ile. İnsanlar kendi yaşadıkları mağduriyetleri ünlüler üzerinden söylüyorlar. Peki neden ünlüler üzerinden söylüyorlar? Çünkü dediğim gibi ünlü erkekler ünlülük ve erkekliği beraber kullanarak bunu yapıyorlar. Ve mesela şöyle şeyler söylüyor. Diyor ki işte beş sene sonra mı aklına geldi? Ya beş sene boyunca aklından çıkmamış ki zaten. beş sene sonra söyleyebildi. Belki hiç söyleyemeyecekti. Birilerine cesaret aldı. Bir tweet gördüm. Bir adam şey yazmıştı. Biz de erkekler olarak Me Too hareketi başlatmalıyız. Hemen başlatalım. Hemen başlatalım. Biz de erkekler olarak Me Too hareketi başlatalım. Bizi tutan mı var? Erkekler Me Too hareketi başlatacaklar da bir şeylerden mi korkuyorlar? Erkeklerin böyle kadınlar tarafından başta cinsellik olmak üzere sürekli istismara uğradığı hikayelerimiz var. Ünlü kadınlar erkekleri bu şekilde istismar ediyorlar. Bunları yaşıyoruz da bir şeyden korktuğumuz için mi söyleyemiyoruz? Ama gerçekten böyle bir durumumuz varsa bizim bunu çoktan söylememiz lazım. Zaten biz daha güçlüyüz. Söyleyemiyoruz. Yok çünkü. Hem aktüel bir konu hem de zor sorulara dürüst ve samimi cevaplar hem de pek çok bilinmeyen veya bilinip de unutulan şeyi hatırlatan tertemiz bir çalışma, harika bir çalışma. Zaman kaybetmeden okuyabileceğiniz iki yüz elli sayfalık bir kitap Canavar, Hayranların İkilemi. Biz kötü insanların yaptığı iyi sanatla ne yapacağız sorusunu soruyor. Şiddetle tavsiye ederek bu bölümü bitiriyorum ve bir sonraki bölümde de Dostoyevski'nin Karamazov kardeşleriyle yine gümbür gümbür geleceğimizin haberini de baştan veriyorum. O zamana kadar hoşça kalın.